Arkadaşlar selamlar. Gerund Infinitive'in ikinci testiyle birlikte karşınızdayım. Bu videoda sizle ikinci testi çözeceğiz. Buyurun başlayalım ilk sorumuzdan. Ne demiş bize? Uyku bilimciler devam ediyor. Ne yapmaya devam ediyor peki? Sürdürmeye devam ediyor. Neyi? E, geliştirmeye devam ediyor. Neyi? Teknolojiyi. Bu uyku biliminin arkasındaki teknolojiyi geliştirmeye devam ediyorlarmış. Ne kullanarak peki? İvme ölçerler ve diğer teknolojiyi kullanarak. Şimdi ne yapmak için peki? Burada ne kullanacağım? Amaç belirten to kullanacağım. To determine diyeceğim. Yani belirleştirmek, yani karar vermek, şu uyku pozisyonuna karar vermek için bunu kullanıyorlarmış. Burada amaç belirten bir to var. Dolayısıyla cevabım C seçeneği olarak karşıma geliyor. Bakalım buraya. Many people spend their entire lives in their hometowns. Diyor ki çoğu insan ne yapıyormuş? Evde vakit geçirmeyi tercih ediyormuş. Yani kendi memleketlerinde vakit geçirmeyi tercih ediyormuş. Ama diyor bazıları choose. Choose to visit demem gerekir. Choose arkasından to ile devam eden bir yapıdır. Farklı ülkeleri ziyaret etmeyi tercih ediyormuş. Farklı kültürler ve perspektifler için. To visit burada o şekilde kullanılmış. Hiyerarşik organizasyonlarda lower level employees, yani düşük şeyler, düşük kademede çalışanlar are often the last. Bak, sonuncularmış. Bunlar sonuncu, the last. E ben burada ne hatırlıyorum? İşte the best gibi veyahut the last gibi ifadeler arkasına neyle devam ederdi? To ile devam ederlerdi. Dolayısıyla bunlar elenmiş olacak. Duyan son kişi mi, duyulan son kişi mi? Büyük kararları duyan son kişiler bunlar. Dolayısıyla cevabım A seçeneği olarak karşıma gelmiş olur. Dörde baktığım zamansa burada older adults may benefit. Yani yaşlılar, daha böyle yaşlı, orta yaşın üzerindeki insanlar benefit, yar, şey yapabilir, fayda sağlayabilirmiş düzenli fiziksel aktiviteden. So it is important. Yani burada da ne yapısını görüyoruz? Important arkasından gelen bir to yapısının olduğunu görüyoruz. Important gibi, ability gibi soyut isimler arkasından neyle devam eder? To ile devam eder. It is important to consider, yani düşünmek önemlidir diye söylüyoruz. Dolayısıyla cevabım da C seçeneği olarak karşıma gelmiş oluyor. Bunların düşünülmesi önemliymiş. Neyi düşünmek peki? Tailored. Yani tailor aslında bizim karşımıza ne olarak gelir? Terzi.
Ama tailor yani ona uygun ayarlanmış gibi de düşünebilirsiniz bunu. Ona uygun, o kişiye uygun ayarlanmış egzersiz programlarını düşünmek önemliymiş. Researchers continue diye devam ediyor. The best way. Şimdi burada ikinci taraftan gidelim. Çünkü the best way var. Daha kolay bizim işimiz burada. The best way arkasından nereye devam etmem lazım? To ile devam etmem lazım. O zaman Adana'yı eleyeceğim. Bursa'yı eleyeceğim. Ha, bunlar geri kaldı, kaldılar zaten. Bunlarda yapacak bir şey yok. Şimdi baktığımız zaman burada ing geliyor mu, to mu geliyor mudan önce continue'nun arkasından anlamsal olarak da bakabiliriz buraya. Yani bir kere zaten to be promoting ifadesi çok böyle zıttırık. Bunu götürüyorsun buradan. Çünkü tam o anda devam eden bir şey olması lazım. Veyahut arkasından gelen işte ne bileyim look forward to gibi özel bir yapı olması lazım. Bunlar olmaz. Şimdi having looked for var. Bir de to be promoted var. Şimdi baktığımız zaman burada zaman farkı var mı? Having'e götürebileceğim bir şey var mı? Hayır, yok. O zaman bunu da elerim. Cevabım E gelmiş olur. Böylelikle to look for'u ben işaretlerim. Hani şimdi bu tarz soruları çözerken illa her şeyi ezbere bilmenize gerek yok. Bazen ne yapacaksınız? Direkt olarak anlamsal olarak çıkartacaksınız işi. Anlamından çıkartabilirsin, yapıdan çıkartabilirsin, aktif pasiften çıkartabilirsin. İlla to mu ing mi diye takılmana gerek yok. Bak şimdi burada ikinci tarafı sorunun modal sorusu, ilk tarafı ise şey sorusu. Gerund infinitive sorusu. Peki şunu söylüyoruz. Gerund infinitive ya hocam diyor mesela öğrenci. Ben şıklara bakıyorum. Şıklara baktığımda gerund infinitive mi relative clause mu anlamıyorum. Relative clause versus gerund infinitive. Ben diyor şıklara bakıyorum, anlamıyorum. Çünkü şıklarda hep şöyle şeyler olur. A işte verb ing olur. B arkası işte B to arkasından gelen verb sıfır olur. İşte C having verb üç olur. Gibi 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 yapılar. Şimdi bunlar zaten bu tarz şıklar olduğu zaman ya gerund infinitive ya relative clause. Burada mantığınızı kullanmanız lazım. Görevini anlamanız lazım. Bunun kullanımı ne? Sıfat fiil olması. Değil mi? Sıfat fiil. Görevi ne yani? İsmi nitelemek veya tüm cümleyi nitelemek. Bunun görevi ne? İsim fiil. Baktığınız zaman metni görevinden anlayabilirsiniz. Veya bunun tam tutmasa da şöyle bir mantığı var. Boşluğun öncesinde virgül veya isim olması lazım. Nitelenebilecek bir isim olması lazım boşluğun öncesinde. Boşluğun öncesinde virgül veyahut nitelenecek bir isim varsa relative clause'dur. Eğer ki boşluğun öncesinde prep varsa, soyut isim varsa, Veya işte fiil varsa bunların arkasından ne gelecektir? İsim fiil olan gerund infinitive gelecektir. Tamam mı? Buradan da bir çıkarım yapabiliriz. Daha kolay bir çıkarım olmuş olur. Ama mantığını kavramak daha iyidir. Ya buraya isim fiil mi gelir, sıfat fiil mi gelir diye düşünmek. Niteleyebileceğim bir şey varsa sıfat fiil, nitelenecek bir şey yoksa gerund infinitive diyebiliriz. Böyle ayırt edebiliyoruz. Bakalım burada ne demiş bize? As people age, insanlar yaşlandıkça onların yeteneği, yetenek bir nedir? Soyut isimdir ve biz soyut isimlerin arkasından ne getiririz arkadaşlar? To getiririz. Soyut isim arkasından bir to yapısının gelmesi lazım. Dolayısıyla burada having'i, recovering'i ve recover'ı götürmüş oluyorum. C ve D seçenekleri kalıyor. Burada ne var? Aktif mi, pasif mi durum var. Onların yetenekleri. Ne? Recovery, yeniden toparlanma gibi. Yeniden böyle iyileşme gibi düşünebilirsiniz bunu. İyileşme, kurtarma gibi anlamlarda kullanılır. Yani bir taşın falan bir yerden kurtarılması gibi de hani bu şekilde kullanıldığı da oluyor. Hani burada demiş ki bize their ability to recover, iyileşme yetenekleri, iyileştirilme yetenekleri değil. İyileşme yetenekleri, bir de should limit, kısıtlamalıdır değil, kısıtlayabilir diye söyleyeceğiz. Cevap C seçeneği gelmiş olur böylelikle. Gelelim yediye. Gene de ability var. Çok kolay artık ability'yi gördüğümüz yerde C ve A'yı direkt götürüyorum aynı şeylerden dolayı. B, D ve E kaldı. Şimdi burada baktığım zaman ne yapmam gerekiyor? The ability to be accessed veyahut da access yapısı var. Şimdi burada ulaşabilmekten bahsediyor, erişebilmekten bahsediyor. Yüksek hızda internete erişme yeteneği mi? Erişilme yeteneği mi? Erişme yeteneği diyeceğiz. Dolayısıyla aktif yapı lazım. D ve E kalıyor geriye. Herhangi bir zaman farkı yok. D'yi elerim. Cevap Edirne seçeneği gelmiş olur. Şimdi burada e, policy makers yani yasa yapanlardan bahsediyor. Aslında milletvekilleri gibi düşünebiliriz bunu. Yasa yapanlar, kural koyucular. Need. Bak şimdi need için ne demiştik? Hatırlayın bir önceki konu anlatım videomuzda need arkasından ing ile de devam edebilir. Yani şu ing ile de devam edebilir. To ile de devam edebilir. To da alır. Ama bunların arasında bir fark vardı. Eğer ki ing ile devam edersem bu edilgen yapıdaydı. Edilgen yapıdaydı. Eğer ki to arkasından gelen yalın fiille devam edecek olursam etken yapıdaydı. Şimdi burada policymaker'ların Need understanding, anlaşılması lazım olur eğer understanding yaparsam. Bursa'yı seçersem de anlamaları lazım olmuş olur. Peki devamına bakalım, oradan anlayacağız. Understanding of anlaşılması lazım. Şunun anlaşılması lazım. Neyin? How restrictions, yani kısıtlamaların impact etkilediği ekonomik aktiviteleri gelişmesini nasıl etkilediğini anlamaları lazım mı? Anlaşılması lazım mı? Anlamaları lazım diye söyleyeceğiz. Biraz da manidar oldu bugünle alakalı ama cevap Bursa olarak karşımıza geliyor. Aktif mi pasif mi? It is challenging diye söyledi. Challenging bir sıfat arkadaşlar. Challenging bir zorlayıcı, zor anlamına gelen bir sıfattır. Dolayısıyla sıfatların arkasından ben to ile devam etmem gerektiği için sıfat artı to yapısından dolayı buradan bakıyorum Adana'yı, Bursa'yı, Edirne'yi eliyorum. E, to be pregnant eledim. Zaten cevabım E seçeneği olarak karşıma gelmiş oldu. Devam ettim. Ay durmuş, pardon, çok özür dilerim. Hemen geldim buraya. Bakalım buraya. Uh, many public institutions, çoğu kamu kurumundan bahsediyor bize. Çoğu kamu kurumu ne yapmış? Yasaklamış. İlk tarafta ne var? Aktif, pardon, tense sorusu var aslında. İstersen buradan gidebilirsin. Bakarım dersin ki hocam past bir şey yok. Dolayısıyla ben şunları bir eleyim. Past yapılardan bu gitti. Sonra ikinci tarafına bakıyoruz. Imposing fines, cezalar veriyorlarmış. On individuals caught. Aha, bizim yapımız burada geldi. Be caught, yakalanmak. Arkasına ne geliyordu? Doing something gibi bir yapı vardı. Being caught diyebiliriz. Smoking diyebiliriz. Değil mi? Buradan mantıklı olan o. Çünkü ne oldu? Yakalandılar. Şunu yaparken yakalandılar gibi. To'yu eleyeceğim. Yalın ifade eleyeceğim. Cevabım Denizli seçeneği olarak gelmiş olacak böylelikle. Sigara içerken yakalanmışlar. Biyoçeşitlilikten bahsediyor bize. Peki biyoçeşitlilik dedi in bla bla bla. Bir kere boşluğun öncesinde preposition var. Ve biz prep'lerin arkasından ing ile devam ediyoruz. To ile devam etmiyoruz. Dolayısıyla bunlar elenmiş olacak. İkinci tarafa bakıyorum. That force. Aha, bizim için çok güzel bir yapı var burada. Force. Someone veya something, buradaki industries yapısı. To do bla bla bla. Birini bir şey için zorlamak anlamında. Let için de yaparsın bunu mesela. Aynı mantığa gelir. Birini bir şeye zorlamak anlamında to ile devam etmem gerekecek. Buraya baktığım zaman ing'li yapıyı da eliyorum. Zaman farkı olmadığı için Bursa eliyorum. Cevabım Denizli seçeneği gelmiş oluyor. Soruları çözerken böyle ıncığına kadar inmeden sakin sakin çözmek faydalıdır.
Buraya baktım. Son gelişmeler nerede? Genetik araştırmalarındaki son gelişmeler have provided scientists with powerful tool. Aha, çok güzel. Burada ne var? For var. Bir prep var yani. Prep arkasına ne gelmesi lazım? I N G gelmesi lazım. Getirelim. Tool'ları eleyeceğim. Bunlar kaldı. Şimdi baktığımızda aktif, pasif, zaman farkı var mı yok mu? Zaman farkı yok bir kere. Çünkü burası hangi zamanda devam ediyorsa onunla devam etmiş. Yani bir öncelik sonralık durumu yok. Dolayısıyla Denizli ve Edirne'ye baktım. Tools for discovering. Keşfetmek için araçlar mı? Keşfedilmek için araçlar mı? Keşfetmek için araçlar sağlamış. Dolayısıyla cevap da E seçeneği gelmiş oluyor arkadaşlar bu testimizde de.